Merhabalar. Uzun süredir çokça duyduğum bir soru üzerine bu videoyu hazırlamak istedim. Bir Bulgaristan göçmeni olarak. Bildiğim birkaç şey var tabii ki. Ama videonun devamında zaten söyleyeceğim. Kesin bir yere bağlayacağım bunu. Şimdi Mart ayında Bulgaristan göçmenleri tarafından bileklere takılan bu kırmızı beyaz ipli yapılan künye, bendeki biraz farklı olabilir çünkü ben yapmadım. Bunu Bulgaristan'dan getirdik. Bulgaristan'dan almıştık. Mart ayında takarız. Şimdi Bulgaristan göçmeni veya değil, artık herkes takıyor. Nedir bu? Şimdi öncelikle sonunu bekletmeyeyim. Şimdiden söyleyeyim. Bununla alakalı kesin bilinen bir gerçek şudur budur diyebileceğim bir bilgi yok. Ama üzülmeyelim. <laughs> Zaten böyle bir bilgi yok. Kesin salt bilgimiz yok. Kimileri der ki baharın gelişini müjdeleyen, benim de en çok bu renkli bilekliklere künye mi denir artık. Verdiğim anlam bu. Eğlenceli. Mart ayında böyle topyekun insanların bileklerinde artık Bulgaristan göçmeni veya değil, herkes takıyor bunları. Çok eğlenceli, çok mutluluk verici. Yani Mart'ın habercisi, doğanın uyanışının habercisi. Çok güzel bir adet bence. Ama farklı anlamlar çıkaranlar da var. İşte leylek görünce işte bir dilek tutup işte bileğine takarsın. Leylek görünce de onu işte denize atarsın, akan bir suya atarsın ya da gerçekleşir dileğin gibi şeyler. Genellikle bunu görüyorsunuz değil mi? Genelde bu görülür. Ama ben daha çok, bu da Bulgaristan'dan. Bunu yakama takıyorum. Şu toplu iğne ile birlikte. Bu da çok eğlenceli. Kendiniz de yapabilirsiniz yine. Bunu iki ipi, iki rengi birbirine doladıktan sonra beyaz ipi ortasından geçirip bağlayıp beyaz ipi de aynı şekilde kendi arasında, kendi içinde döndürerek aynı şekilde kırmızı ipi sonra da yeterli uzunluğa geldiğinde bağlayabiliriz. Başka bir deyim nedir bununla alakalı? Başka bir söylenti. Derler ki Çok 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 eskiden bir savaş oldu. Benim de bununla alakalı tahminlerim var. Nedir bu tahmin? Eskiden var olan, gerçekleşmiş olan Plevne Savaşı olarak düşünüyorum ben. Çünkü Bulgaristan Türklerine de bu gelenek çok adapte olmuş. Bundan dolayı böyle düşünüyorum. Çok kanlı bir savaş oldu. Hatta öyle ki gökyüzünde uçan kuşların bile bir kısmının kırmızılı, bir kısmının olduğu gibi beyaz. Bu kuşlar genelde uçan kuşlar leylek olarak söylenir. O yüzden beyaz ve kırmızı. Kanlı savaşta yaralanan kuşlar, kanlı bölgelerden gelen, daha kanlı geçen savaş bölgesinden gelenler kırmızı, diğerleri hani daha az hasarlı yerler beyaz. Bu yüzden gökyüzünün tamamen kırmızı beyaz renklerle süslendiği ya da ne dersiniz artık ne derseniz renklendiği söylenir. Bu yüzden atıf da şudur. Bunu bileğine takıp bir dilek tutarsın. Leylek gördüğünde, leylek nedir? Beyaz. Savaşsız bölge. Dileğin kabul olur denir. Yani sevdiği bu bölgede olan o dönemde insanların gördüğü kuşlar, leylekler bembeyaz olduğu için dilekleri, yani sevdiğinin kansız gelmesi gerçekleşmiştir. Bu kırmızıya boyanmış kuş ise, kanlı kuş ise leylek olarak adlandırılmamıştır. Çünkü beyaz değil. O yüzden şu ana yansıması bu hikayenin leylek gördüğünde dileğin gerçekleşir. Bilinen en kuvvetli hikayeler bunlardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Mart ayında baharın müjdecisi ve iyi dileklerin temsilcisi yeni bahar nedir? Yeni bir sayfa açılır doğada. Bunun habercisi güzel yeni yeşeren umutların miladı olarak düşünebiliriz. Teşekkür ederim.